Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor videosuyla bugün birlikteyiz arkadaşlar. Dün çok isterdim videonuzu çekeyim. O kadar da hazırlandım, süslendim sizler için. Fakat İstanbul sallanınca hemen İstanbul için bir açılım yapmak istedim. 5 saat ve 5 gün içerisinde deprem olabilir dedim. Bu 5. ayı da temsil edebilir. Bunu eklemek istiyorum. 5. ayın sonuna kadar herkesin kendine dikkat etmesini diliyorum. Umarım olmaz. Umarım her şey yoluna girer. Ama dikkatli olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve dünkü videom sayfamda var. YouTube kanalımda da var. Instagram kanalımda da var. Bakabilirsiniz. Bu arada takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Tabii beni seviyorsanız, sayfamı beğendiyseniz, güzel bir enerji aldıysanız takip edebilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız sizin hayatınızda bu güzel enerjiyi aktif etmektir. Bakalım güzel şeyler geldi mi? Aklınızdaki kişinin bugünkü enerjisinde neler var? Bize ne verecek kartlarımız? Üçlü ilişki yaşıyorsunuz. Burada bir boşanma gerçekleşecek eğer evlilik varsa, fakat boşanmış da olsa onun hayatındaki kişi maalesef sizin hayatınızı etkiliyor, müdahale ediyor, karıştırıyor olacak olarak gözüküyor. Siz birbirinize güvenmeyebilirsiniz. Aranızda kara bulutlar olabilir ama ben sadakatli bir ilişki yaşayacağınızı düşünüyorum. Bu kişinin sadece sizi sevip sizi tercih edeceğini, sizi isteyeceğini düşünüyorum kartlarıma göre. Aranızdaki tek engel güvensizlikleriniz. Size dürüst olmaya karar vermiş olan birisi var. Önceden çapkın olmuş olabilir ya da flörtöz bir enerjide olmuş olabilir, size yalan söylemiş olabilir. Ama yaşadığınız ayrılık ya da özlediğiniz için ya da artık birbirinizin değerini ve kıymetini anladığınız için yan yana geleceğinizi ve sizin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu kişi sizi hem çekici hem güzel hem de herkes tarafından sevilen, beğenilen bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bu da sizin vazgeçilmez bir insan olmanıza neden olur. İster erkek olun, isterse bayan olun, karşımdaki arkadaşım. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten hem fiziken hem bedenen hem de ruhen bence çok seviyor. Hem güçlüsün, hem güzelsin, hem yakışıklısın. Nil Nehri bu ilişkide zaferin sizden yana olacağından bahseder. Siz de zaten bu kişiyi bekliyorsunuz. Ondan bir çocuğunuz olsun ya da bir yuvanız olsun istiyorsunuz. Maddi manevi sıkıntı da yaşamazsanız siz yan yana olduğunuz zaman bolluk, bereketin size açılacağını düşünüyorum. Yakın geleceğiniz için 10 tane içimden geçti. Normal klasik tarotumdan almak istiyorum.
Dünkü videomu mutlaka izleyip mutlaka beğeni koymayı unutmayın ya da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada konuşamayacağım şeyler var ama Instagram'da, YouTube'da rahat rahat konuşabilirim. Rahat olun. Enerjimiz aktif. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizin yokluğunuzu çok hissetmiş. Maddi manevi yoksulluk yaşar gibi, sanki maddi imkanları yok olunca bir insan kendini çaresiz hisseder ya. Aklınızdaki kişi de kendisini bu şekilde çaresiz hissettiğini düşünüyorum ve dayanamayıp belirli bir vadede size gelecek. Çünkü gücünü bile toparlayamaz bir duruma gelmiş. Elle tutulur, gözle görükür bir adımla gelmek istiyor. Bu da nedir? Evlilik. Maddi manevi sıkıntı yaşamayacağınız bir evlilik ki kadersel bir bağ var aranızda. Çünkü siz birbirinize aynalık etkisi yapmışsınız. Birbirinize hatalarını, yanlış davranışlarını yansıtmışsınız. Bu da o kişinin empati kurmasına neden olmuş. İlişkinizle alakalı meleklerimizin ne söyleyeceğine bakalım mı melek kartlarımızla? Bu kartlar kolektif olmasına rağmen çoğunuzla uyumlanması beni mutlu ediyor. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Aklınızdaki kişi size aşık, sizi seviyor. Bu ilişkide bir başarı var. Yepyeni bir dünya kurulacak. Dileğiniz gerçekleşecek. Rüyalarınızda birbirinizi görüyorsunuz. Siz birbirinizden ayrı yapamazsınız. Bunalıma girersiniz. Sıra geldi en sevdiğim kısma. Hadi dilek tutalım. Herkes dileğini tutsun arkadaşlar. Ben de tabii ki de dileğimi tutmak istiyorum. Evet, 3 tane aldım. Yeterli olduğunu hissettim. Doğru hissetmişim. Bakın. Evet. Başardın. Sana sunulan fırsatlar. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Hissettim dedim. Evet almışım çünkü içinden. Tabii ki hissederim. Dilek diledik. Cevabımız ne? Evet'i seçmişim zaten. Tabii ki de ben 3 tane kartın yeterli olduğunu hissetmekte haklıyım. Değil mi? Sizleri seviyorum arkadaşlar. Instagram'da canlı yayınlarımız. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu kanalımı takip etmeyi unutmayın. Seviyorsanız, beğendiyseniz. Sizleri seviyorum.